Hoş geldin. Duaya. Geçmeden önce yorumlara. Amin yazıp beğen paylaş abone ol. Bismillahirrahmanirrahim Kur'an Meali El Araf Suresi 170 ile 189 Ayet Bölüm 17 El Araf 170. Kitaba sımsıkı sarılıp namazı dosdoğru kılanlar var ya, işte biz böyle iyiliğe çalışanların ecrini zayi etmeyiz. 171. Bir zamanlar dağı İsrailoğullarının üzerine gölge gibi kaldırdık da üstlerine düşecek sandılar. Size verdiğimi, kitabı, kuvvetle tutun ve içinde olanı hatırlayın ki korunasınız, dedik. 172. Kıyamet gününde, biz bundan habersizlik demeyesiniz diye Rabbin Adem oğullarından, onların bellerinden zürriyetlerini çıkardı, onları kendilerine şahit tuttu ve dedi ki, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Onlar da, Evet, buna şahit olduk dediler. 173. Yahut daha önce babalarımız Allah'a ortak koştu. Biz de onlardan sonra gelen bir nesildik. Onların izinden gittik. Batıl işleyenlerin yüzünden bizi helak edecek misin dememeniz için böyle yaptık. 174. Belki inkardan dönerler diye ayetleri böyle ayrıntılı bir şekilde açıklıyoruz. 175 onlara yahudilere kendisine ayetlerimizden verdiğimiz ve fakat onlardan sıyrılıp çıkan 178. Allah kimi hidayete erdirirse, doğru yolu bulan O'dur. Kimi de şaşırtırsa, işte asıl ziyana uğrayanlar onlardır. 179. Andolsun, biz cinler ve insanlardan birçoğunu cehennem için yaratmışızdır. Onların kalpleri vardır, onlarla kavramazlar, gözleri vardır, onlarla görmezler, kulakları vardır, onlarla işitmezler. İşte onlar hayvanlar gibidir. Hatta daha da şaşkındırlar. İşte asıl gafiller onlardır. 180. En güzel isimler, El Esmaül Hüsna, Allah'ındır. O halde ona o güzel isimlerle dua edin. Onun isimleri hakkında eğri yola gidenleri bırakın. Onlar yapmakta olduklarının cezasına çarptırılacaklardır.